Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Cargo Simulator 2019 Türkiye'de biraz güncelleme hakkında konuşacağız ve kaldığımız yerden de sefere devam edeceğiz. Yaklaşık 95 kilometre yolumuz vardı, onu da bitirelim bugün. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arabayı da çalıştıralım tırı. Bugün güncelleme tarihiyle ilgili bilgi vereceğim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoya da like atmayı unutmayın. Şöyle başlayalım. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere bu Şubat ayı içerisinde güncelleme gelmesi bekleniyordu ve birçok şey geleceğini de yapımcı zaten duyurdu. Hepsini büyük ihtimalle duyurmadılar. Şöyle söyleyeyim, güncellemenin 300-400 MB arası bir şey olacağını düşünüyorum. Zaten artık hepimiz alıştık. Yeni tır gelecek ve kamyon gelecek oyuna. Ha, kamyon bu güncellemede gelmeyebilir yetiştiremezlerse. Bu ikinci ertelenişi güncellemenin bu arada.
Kavşaktan sağa dönün.
Yani normalde bu saat, bu tarihe kadar güncelleme normalde gelecekti. Yani normalde dün gelecekti güncelleme. Dün bekliyorduk ama dün güncelleme gelmedi maalesef. Ertelenmiş. Onun da tarihini söyleyeceğim biraz sonra. Biraz daha güncelleme hakkında konuşalım. Bildiğiniz üzere yeni dorseler, yani yeni yükler gelecek. Kamyon bu güncellemede sanmıyorum ama herkes yani oyun tekrardan eski kitlesine kavuşursa güzel bir güncelleme gelecek. Yani bu beklediğimiz güncellemenin hemen 1-2 hafta sonrasında. Ha, bunu biz belirleyeceğiz. Öyle söyleyeyim. Ne kadar çok kişi günceller ve ne kadar çok kişi aktif olarak gelecek güncellemeden sonra oynarsa o kadar erken gelir güncelleme arkadaşlar. Bildiğiniz üzere hesaplar artık Google Play'e bağlanacak. Yorgunluğu olacak bizim şoförün. Ona göre seferler yapacağız inşallah. Şöyle gidelim. Zaten birçok şey de belli güncellemede gelecek. Tam kesin olarak zaten ben size bunları söylerim. Önümüzdeki günler kesin olarak yapımcı zaten güncelleme gelince belli olur hepsi. Neyse, şöyle devam edelim. Ha, güncelleme tarihinde şunu söyleyeyim. Yani 1 Mart ertelendiği söyleniyor. 1 Mart'ta inşallah güncelleme gelecek arkadaşlar. Uzun süredir bekleyişin sonu umarım o 1 Mart olur. Videoyu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Yozgat'a doğru gidelim.
Neyse şöyle geçelim. Şu dinlenme tesisleri falan. Yorgunluk. Bunlar güzel olacak. Şöyle ki harita çok güzel olur umarım. Harita gerçekten değişmesi biraz güzel olacak ya. Böyle hep aynı yollarda git git sıkılıyor insan. Çift şerit diyorlar. En çok da benim oyunlarda sevdiğim şey şu arkadaşlar. Köy yolları. Böyle tek şeritli köy yolları çok güzel oluyorlar. Yani orada tır sürmesi gerçekten zevkli oluyor oyunlarda. Bazı oyunlarda var bu. Ama tabi iyi bir deneyim de değil. Umarım bu oyunda iyi bir deneyim de olur. Otobüs Simulator Ultimate gibi üst üste güncellemeler umarım bu oyuna da gelir. Bunu dediğim gibi biraz biz belirliyoruz. Ne kadar çok oynanırsa oyun o kadar erken güncellemeler, fazla güncellemeler, geliştirmeler oyunda olur. Zaten adı değişecek oyunun bildiğiniz üzere. Cargo Simulator 2021 Türkiye olacak. Daha da güzel olacağını ben oyunun düşünüyorum. Tekrardan söyleyeyim. 1 Mart'ta bekliyoruz güncellemeyi. Umarım bir erteleme daha olmaz. 1 Mart'ta güncelleme gelir. Arkadaşlar, sizin güncellemede ne beklediğinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Yani güncellemede neler bekliyorsunuz? Açıklananın dışında veya bundan sonraki güncellemelerde neler bekliyorsunuz oyunda? Onları da yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Artık seferi de bitirmeye doğru gidelim. Şöyle dur geçeyim ben geçeyim. Oo, yokuşta biraz zorlandı bizim tır ama Yozgat'a geldik. 3 bölüm sonuna geldik bu arada Yozgat arkadaşlar. Onları da izlemeyi unutmayın. Bu diğer videoları. Şöyle ben geçeceğim. İyi bir makas attım orada ama bir şey olmaz. Sorun değil. Evet, bugünkü videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın.